Evet sevgili seyirciler, şimdiki haberimizde Antalya'nın ciğeri, nefesi dediğimiz Narinciye bölgesi olarak adlandırılan Burhanettin Onat Caddesi üzerinde de yer alan yeşil bir alanımız. Evet, bu yeşil alanda neler yapılıyor, neler oluyor onu haberimizde izleyeceksiniz birazdan. Ama şöyle bir kısaca ön bilgi vermek istiyorum. Burası hem Tarım İl Müdürlüğü'ne, Antalya Tarım İl Müdürlüğü'ne ait olan bir kısmı var. Hem de vakıflara ait olan bir kısmı var. Vakıflara ait olan bölümle ilgili sorun var. Onu burada bir çizgi şeklinde belirtmek istiyorum. Vakıflar burayı, kendine ait olan yeri ihale usulüyle vatandaşlar kiralayabiliyor, alabiliyor. İşte bir ihale ile ilgili, geçen sefer yapılan ihale ile ilgili olan ihale şartnamesi ve ihalenin sözleşmesi de elimde. Şimdi bakalım o arazide neler yapılıyor, izleyelim. Ondan sonra tekrar, tekrar sizlerleyim. Evet sevgili seyirciler, bir binanın çatısının üstündeyiz. Neden buradayız? Çünkü Antalya'da bir narenciye bahçesi var. Çok güzel, harika. Şimdi şöyle bir görelim isterseniz, kameraman arkadaşım göstersin. Evet, gördüğünüz bu yeşillik alan Antalya şehir merkezine nefes aldıran bir alan. Burası bir kısmı vakıfların, bir kısmı ise Tarım İl Müdürlüğü, Antalya Tarım İl Müdürlüğü'ne ait bir kısmını onlar kullanıyorlar. Şurada ileride telle çevrili çit görüyorsunuz. Uzun ağaçların olduğu yer. Burası da biraz gördüğünüz gibi ağaç yönünden fakir kalmış bir böyle toprağın üzerine gördüğünüz gibi biraz daha detay verirseniz o toprağa doğru görürsek, evet kameraman arkadaşım gösterirse, bir sonradan dışarıdan getirilme çimlerle kaplanmış, kaplanıyor. Sanki bana bir halı saha gibi, çim saha gibi, futbol oynanmak için bir saha yapılıyormuş gibi geliyor. Evet, bununla ilgili de hemen bu işi iyi takip eden ve kendisi de mimar olan Zeki Bey ile birlikteyiz. Evet abi, burada neler oluyor?
Maalesef burada çok derin bir olay var. 2012 yılında burası bir şirkete özelleştirilerek, işletmesi özelleştirilerek verildi. İşletmeci firma 2012 yılında yerin ağaçlarını kesti. Daha sonra kesim nedenini öğrenmek için gençleştirme amacıyla kesiyoruz dediler. 2013 yılının Ağustos ayında buraya fidan dikildi. Ama her nasılsa bu fidanlar asla hiç büyümedi.
2014, 15, 16 yılında tekrar dedim bu fidanlar niye büyümüyor? Sonra dediler bu fidanlar herhalde iyi değil. Şu kısmın fidanlarını komple söküp yenilediler. 2017 yılında da bu şirket FETÖ'cü çıktığı için sözleşmesi iptal edildi.
Kim tarafından?
Onlar gitti. Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından. Burası Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne ait bir vakıf alanı. Ama bakım maalesef hiç yok denecek derecede. Görüyorsunuz zaten Ziraat Müdürlüğü'ne ait kısım koyu yeşil. Burası ise açık yeşil bütün ağaçlar. Yer yer kurumuş, sökülmüş.
Peki Vakıflar Bölge Müdürlüğü 2017 yılından sonra burayı ihaleye çıkardı. Doğru mu?
Doğru. Yeni bir şirket ihaleye aldı. 2020 yılı Temmuz ayında burada iş makineleri ile bu dikilen fidanlar söküldü, otlar temizlendi, kuruyan ağaçlar söküldü, atıldı. Dedim tamam, burada artık yeni bir işletmeci başladı. Herhalde fidan dikilecek ümidiyle bekler iken maalesef Kasım ayı sonlarında bu görülen iki ağaç kesilen alanda düzeltme yapıldı. Zemin düzeltildi ve Aralık ayı başından bu yana da hazır çim döşendi buralara. Kendileriyle yaptığım görüşmede biz Hasan Bey ismi bildiğim kadarıyla sahibi öyle söyledi.
Kimle yaptınız onu da anlatın. Nerede? Ha, sahibi burayı. Evet, burayı kiralayan kişi Hasan Bey.
Evet, evet ben kiraladım dedi.
Evet.
Bahçede görüştük. Biz buraya halı saha yapacağız dedi. Dedim böyle bir yerde halı saha nasıl olur? İnanamadım söz yani kulaklarıma. O şekilde dedi. Yürüyüş yolları yapılacak dedi. Kantinler yapılacak dedi.
Yani bu ihale şartnamesinde var mı bunlar, gördünüz mü siz? Duydunuz mu?
Şimdi edindiğim bilgiler ihale şartnamesinde idarenin vereceği izin üzerine bunlar yapılabiliyor. Hatta ağaçların kesilmesine bile idare izin veriyorsa öyle kesiliyor. Ama şartname diyor ki kesilenlerin yerine mutlaka yenisi dikilecek. Şimdi kesildi, atıldı. Şimdi bu arkadaş Hasan Bey de diyor ki bu kesimi ben yapmadım diyor. Ben böyle teslim aldım diyor. Yani maalesef burada bir problem, bir çelişki var. Her ne olursa olsun ikinci ihaleye alanı da o bağlar. Yani buranın mutlaka yeşil alan olarak kalması, yani bu doğa güzelliğinin bozulmaması gerekir. Bizler semt sakinleri olaraktan, Antalya'yı sevenler olaraktan böyle bir yeşilliğin yok olmasını asla gönlümüz razı değil.
Evet, bugün buradasınız, toplandınız. Bu toplanmanızı buradaki bir değişimi, vakıflara ait olan bir arazide bir değişimi gördünüz. Neler oluyor burada?
En son benim edindiğim bilgiye göre balkondan ve siyasi araştırmalarıma göre bu vakıfların arazisi 200 küsur dönüm, 217 dönüm bildiğim kadarıyla. Yıllardır burası Narenciye ve Batem'in, Batı Akdeniz Geliştirme Vakfı'nın araştırmalarımız gereği buranın bir vakfa, Hamidiye Vakfı'na devredildiği söz konusu. Buradaki yeşil alanların kaybedilmesiyle bir spor, eski bir sporcuya bir kiraya verilip de buranın işletmeye geçmesi konuşuluyor. Kesinlikle biz mahalle sakinleri olarak bu tür bir şeye elimizde ne gelirse, yani sosyal medya olsun, siyasi olsun bir gündem oluşturacağız ve bunun da arkasında duracağız. Kesinlikle böyle bir şeye mahalle sakini olarak karşıyız.
Bu konuda bizlere ön ayak olan Mimar Zeki Köklü Beyefendi özellikle hasreten teşekkür ediyorum. Ben de bu civarda oturan bir vatandaşım. Buradaki faaliyetleri çok yakından izliyorum. Defalarca vakfa telefon ettim ama bana doyurucu bir cevap vermediler. Ben bu sene bu şeyden sonra, bu çim ekimi başladıktan sonra hem vakfa telefon ettim, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne, bilahare Muratpaşa İlçe Belediyesi'ne dilekçe verdim, Turunç Masa'ya. Oradan bir yanıt alamadım. Bunun üzerine aynı şeyi Zeki Bey kanalıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne ilettim. Fakat oradan da henüz bana bir dönüş olmadı. Bu bahçemizin, Antalya'mızın akciğerler konumundaki bu bölgenin korunması için hasreten mülki idare amirlerimizin, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın, Muratpaşa İlçe Belediye Başkanımızın, sivil toplum kuruluşlarının ve Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün bu konuda halkımızın bu taleplerine duyarlı olmasını hasreten rica ediyoruz efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben de burada oturuyorum. Yıllardır burası NARİNCİYE Bahçesi olarak, yeşillik olarak akciğerlerimize faydalı olan bir yerdi. Galiba buraya spor tesisi yapılacak. Ondan dolayı rahatsızım. Teşekkür ederim.
Futbol sahası yapılacağını duyduk. Bu şeyden, yöneticilerden, idari amirlerden buranın Antalya'nın kliması, akciğeri, yeşil alanı olarak kalmasını bekliyoruz, rica ediyoruz. Beton ormanına dönüşmesin bu alan.
Burası boş alan, arkası boş alan. Yani futbol için spor kompleksi olarak kullanılabilecek boş alanlar varken ağaçların sökülmesi neden?
Burada hissesi çok bir alan kimseye yaramıyor. 80-100 kişi hissesi var yani.
Yani bizim vurgulamak istediğimiz şey bu. Yani buradan neyi kanalı açılmak isteniyor? Burada çünkü yol açılmak isteniyor. Yani bu alan neden ağaçlar sökülerek, boş alanlar değerlendirilmeyerek imara açılıyor? Yani imara açılacak bir alan var zaten Kırcami. Ve Antalya'nın içinde başka yeşil alan yok. Yani kullanabileceğimiz, burası bizim Çocukların yürüyüş yaptığı, insanların spor yaptığı, hayvanlarını, evcil hayvanlarını gezdirdikleri bir yer. Yani burası bizim şu pandemi zamanında bile oksijen alabildiğimiz, nefes alabileceğimiz tek bir yer yani. Hani sadece evet trafik akıyor. Buranın bir sistemi var zaten, vakıf sistemi içerisinde satış alanı var ve buradan çıkan ürünler burada satılıyor zaten. Biz burada satış alanı da istemiyoruz. Bu sistem gayet işleyen bir sistem. İşleyen sistem neden bozuluyor? Bizim yani bunların sorularının cevabını almak istiyoruz ve burası böyle kalsın istiyoruz. Çünkü bunlar kaç yıllık ağaçlar yani biz 35 yıldır buradayız. 35 yıldır bu ağaçlar burada. Bunların sökülmesini istemiyoruz çünkü bunlar bize artık yadigar.